Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda metotların aşırı yüklenmesini, yani metot overloading'i görmüştük. Bu dersimizde de metotların aşırı yüklenmesi değil de metotların ezilmesi, diğer İngilizce kelimesiyle metot override işlemini göreceğiz. Yani metot override ile metot overloading'i birbirine karıştırmayalım. Birinde metodun parametreleriyle işimiz var. Bugünkü şu videomuzda da göreceğimiz kısımda da metodun içeriğiyle işimiz var. Yani şöyle yapalım, yeni bir proje oluşturalım. Projeye de metot ezme diyelim. Türkçesi metot ezme olarak telaffuz ediliyor. Şimdi metot ezme projemizin içerisine hemen bir tane ana sınıfımızı ekleyelim. Hemen ana sınıfımızın içerisine de main metodumuzu ekleyelim. Buraya kadar zaten standart. Şimdi bize bir sınıf lazım. Yeni bir sınıf üzerinde işlem yapalım. Bu sınıfımızı şöyle oluşturalım. Bir tane hayvan sınıfımız olsun. Bu sınıftan da kalıtım alan sınıflar oluşturacağız. Hemen SRC'ye sağ tıkladım. Class dedim. Hayvan diye bir class oluşturdum. Şimdi hayvan class'ını şöyle bir değişkenle oluşturabiliriz. Hayvanların ortak neyi vardır? String boy olsun. Hatta integer olsun. Integer boy diyelim. Integer kilo diyelim. Yani tüm hayvanların bir boyu, bir kilosu vardır. Ayrıca bunlar değişkende her hayvanın da bir ses çıkarma durumu vardır. Biz buraya ne yapalım? Bir de metot oluşturalım. Void ses ver diyelim. Sysout diyelim. Hayvan ses veriyor diyelim. Şimdi bu ana sınıfımız, hayvan sınıfımız. Biz bunu kullanmayacağız ancak oluşturacağımız diğer hayvan türleri olan kuştu ya da aslandı gibi hayvanlar oluştururken her hayvanın bir boyu, kilosu ve ses verme özelliği olduğu için bu hayvan sınıfının kalıtımı alacağız. Hemen bir sınıf daha ekleyelim. Ne diyelim? Kuş diyelim. Kuş sınıfımız olsun. Şimdi kuş sınıfımızın kilosu ve boyu olacağı için hemen extend edelim. Yani miras alalım hayvan sınıfını. Artık bu kuş sınıfımın içerisinde integer boy, integer kilo ve ses ver isimli metodum var. Ancak kuşun ses vermesi ile aslanın ses vermesi farklı. Biz burada ses ver metodunu override ediyoruz. Yani eziyoruz ve farklı bir şekilde içeriğini düzenliyoruz. Burada dikkat edin arkadaşlar, parametrelerine dokunmuyoruz. Eğer parametrelerinde değişiklik yaparsak bu durum önceki derste gördüğümüz metot overloading, yani metodun aşırı yüklenmesi konusuna girer. Biz bu dersimizde metodu ezme işlemini, yani override işlemini göreceğiz. Hemen kuş sınıfına gelelim. Burada ses ver diye bir metot vardı zaten. Kullanabiliriz. Ancak bu ses ver metodunu güncelleyeceğiz. Public void ses ver diyorum. Artık ne diyeceğiz? Sysout'la cik cik diyelim. Kuşlar cik cik der diye. Şimdi bir kuş sınıfımız var. Bir de ne yapalım? At sınıfımız olsun. Ya da kuş sınıfımız var. Farklı bir hayvan sınıfı oluşturalım. Şurada class diyelim. Biz buna da köpek sınıfı diyelim. Hemen şuraya gelelim. Bunu da aynı şekilde köpeğin bir boyu kilosu var zaten. Ancak ses verme özelliği farklıdır. O yüzden extend edelim. Hayvan sınıfını public void ses ver. Aynı şekilde aynı isimle metodu oluşturdum. Bu da ne desin? Hav hav desin arkadaşlar. Şimdi bu da köpek sınıfına ait bir ses verme özelliğiydi. Bir de kedi sınıfı oluşturalım. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Kedi diyelim. Aynı şekilde bu da extend edelim hayvan sınıfını. Bu da public void ses ver metodunu override ediyoruz ve bu da miyav miyav desin. Şimdi burada arkadaşlar biz bunu override ettiğimizi şu şekilde de bir scope'la hatırlatma yapabiliriz. At deriz, override deriz. Bu şu anlama geliyor. Override büyük harfle yazacağız. Bu Java'da görürüz. Bu bir hatırlatma arkadaşlar. Diyoruz ki bu ses ver metodunu kalıtım aldım hayvan sınıfından alıyorum ancak kendimce içeriğinde değiştiriyorum. Yani override işlemi yapıyorum. Ezme işlemi yapıyorum. Bunu ekleseniz de eklemeseniz de bu şey override etmiş oluyoruz, ezmiş oluyoruz. Sadece bu şu gördüğünüz bir hatırlatma imzası, bir böyle bir genel kabul görmüş bir kural. Bu Java dilinde olan bir durum. Aynı şekilde şunlara da ekleyelim hemen.
Override diyorum. Kuş sınıfına da ekleyelim hemen. Tamam. Şimdi bunları kullanalım isterseniz. Ana sınıfıma geldim. Kuş sınıfından bir tane K1 ya da kuş 1 diye bir nesne oluşturalım. Oluşturduğumuz bu kuş 1'i noktaya bastığım zaman boyunu girelim. Boyu kuşun boyu işte 10 santim olsun. Bu şekilde fazla oraları şey yapmayacağım. Kuş 1'in kilosu 100 gram olsun. Yani böyle fazla oralara takılmayalım. Kuş yani 100 gram olur mu? 10 kilo 10 santim olur mu diye onlara takılmayalım. Sadece konuyu anlamaya çalışalım. Burada kuş 1'in ses ver metodunu çağırdım. Acaba kuş 1 ne sesi verecek? Bir bakalım. Hemen çalıştırdığım zaman cik cik dedi. Şimdi kuş 1'in arkadaşlar zaten ses ver diye bir metodu var. Ben şunu sildiğim zaman isterseniz delete ile sildim. Kestim daha doğrusu. Şimdi buraya geldim. Çalıştırdım. Hayvan ses veriyor. Ancak bu hayvan sınıfına ait metodu çalıştırdı. Ben dedim ki bu hayvan ses veriyoru ezdim. Kendimce yeni bir şey oluşturdum. Oluşturduğum metot da bu arkadaşlar. Cik cik. Şimdi tekrar çalıştırdığım zaman cik cik diyor. Aynı şekilde bunu köpek ve kedi için de yapalım. Hemen ana sınıfımıza gelelim. Köpekten bir köp 1 diyelim. Köpek sınıfından bir nesne oluşturalım. Köp 1'in işte boyu 1 metre olsun. Köpek 1'in kilosu 20 kilo olsun. Köpek 1'in ses vermesini bir görelim. Nasıl ses veriyormuş? Gördüğünüz gibi burada da hav hav dedi. Aynı şekilde kediden de hemen bir nesne oluşturalım. Kedi 1 diyelim. Bir kedi. Kedi 1'in noktaya bastım. Boyu 50 santim olsun. Kedi 1'in kilosu 1 kilo olsun. Kedi 1'in de ses verme fonksiyonunu çağıralım. Şimdi çağırdığım zaman cik cik hav hav miyav miyav. Yani biz burada esas yapmaya çalıştığımız metodu ezme, farklı şekillerde içeriğini kullanma durumunu oluşturduk. Buna metot ezme ya da metot overriding diyoruz. Şurada mesela ses ver kuşta şunu silsem ya da silmesem de sonuç değişmiyor. Sadece dediğim gibi o bir scope. Gördüğünüz gibi aynı şeyi sonucu görüyoruz. Ancak tabii bu genel bir kural, bunu eklemek gerekiyor. Şimdi bu dersimizde ne gördük? Metotların ezilmesi işlemini gördük. Bir sonraki dersimizde yeni konuyla devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar.